Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Rüya'nın yaptığını görüyor musunuz şu anda? Ne yapıyor? Şu anda Rüya'nın odasındaki oyuncakların bazı bölümleri birbirine karışmış durumda. O yüzden de Rüya bunları şu anda bu sepete koyulması gerekenleri sepete koyacak, ayıracak. Yani mesela bazı Barbie bebekleri kıyafetler karışmış. Sepete onları ayıracağız. Hayvanlar karışmış mesela bak. Mesela buraya bir hayvan karışmış. Hadi başlayalım Rüya. Mesela hangilerini bu sepete koyuyorduk? Büyük bebekleri falan değil mi?
Evet.
Mesela
Nerede büyük bebekleri?
orada.
Bunları koyamadım arkadaşlar. Başka başka. Büyük bebek kalmadı sanırım.
Tamam, normal Barbie koyabilirsin onu da. Barbie'lerin kıyafetleri falan var ama buraya karışmış olanlar.
Barbie'nin kıyafeti oraya koyabilirim.
Çünkü burası gerçekten fena karışmış arkadaşlar.
Barbie'nin kıyafeti
Mesela burada yiyecek var mesela. Bunlar nereyeydi?
o zaten oranındı.
Dolaba koyuyoruz ya bunları.
Güzel, bu arada dolabın arkadaşı var.
Dolabı arkadaşlar, dolaptakiler de karışmış birazcık.
Arkadaşlar bizi bir kez akşam yaylar geldi. Bu dolap bir yıkıldı üstümüze.
Az kalsın burada bir yanlışlıkla kaza çıkacaktı.
Ama Allah'tan meyveler döküldü sadece.
Ama evet arkadaşlar.
Yemekler dökülmeseydi dolap dökülürdü bu sefer.
Evet. Hadi bakalım şimdi diğerlerini koyalım. Mesela şu bir tane bebek arabasının şapkası.
O yukarı. <laughs>
Şimdi şuraya koyabiliriz.
Ya arkadaşlar ben bunu şey yapmak istiyorum. Malzemeleri bulmak istiyorum. Evet. Neyse bu böyle kırık oldu ama koyarız değil mi?
Koyarız yine sonra.
Yine de koyun aşağı konuşabiliyoruz diyor.
Evet, oraya bırakabilirsin.
Yine de takılabiliyor.
Küçük bir bebek bu da.
Evet. Aa, dur onu oraya koyma, onu şeye koyarız. Hani üst katta bebek arabamın içine koyarız.
Yukarıya koyarız. Olabilir, evet.
Evet arkadaşlar, bu arada bir tane pasta buldum. Çikolatası da şey oluyor. Açılıp kapanıyor.
Kapanıyor. Hadi onu da oraya koyabilirsin.
Diğeri de vardı. Nerede?
Onun aslında bir takımı vardı, bir yerlerde görmüştüm ama onu sepete mi koyacaksın? Bu sepetin içine.
Koyayım.
Koy, tamam. Ben şu topları da koyuyorum Rüya o zaman.
Tamam.
Şurada da var top istersen.
Bir gün bunlarla basket oynayabiliriz.
Diğerlerini de koyabilirsin. Kova. Ha, kıyafetler Barbie kutusunun içerisinde biliyorsun ki.
Ya.
Onları ben hallederim. Burada zaten arkadaşlar Barbie kutusu mesela burada bakın. İçinde full Barbie'ler ve bebekler var.
Anne buradaki bütün eşyalar.
Bu kutunun içinde başka bir şeyler daha var mı Rüya? Sadece Barbie'ler mi var? Emin misin?
Anne burası Barbie kutusu mu?
Şu küçük legoları falan koyabiliriz. Şimdi bunları düzenliyoruz arkadaşlar. Çünkü çok kötü karışmış. Mesela bu yastık şunun arkadaşlar bakın.
Onun değil ki.
Bunun yastığı değil mi? Buranın yastığı Rüya.
Hayır.
Ben buranın yastığı biliyorum bunu.
Ya arkadaşlar şu mikrofonu da özledim.
Hı. Bu da böyle dursun. Şu da şurada dursun.
Arkadaşlar hani bunu yeni aldık ya. Bunu yeni aldığımızda şey almıştık. Hani böyle şey vardı bunun. Onu özledim.
Şarkı şeysi mi?
Evet bu Barbie.
Sesi mi?
Bu şöyle küçük bebekleri Barbie şeyinin içine koyuyoruz arkadaşlar. Barbie kutusu var. Bakın şurada oraya koyuyoruz bunları.
Ben devam
Bu tarz olanları. Mesela şu da karışmış arkadaşlar. Şunu şu doktor setinin oraya koyuyoruz. Başka?
Ben yapıyorum valla.
Bak bak bu. Bu ne?
O Ken.
Ken. Erkek Barbie'nin erkek arkadaşının kıyafeti karışmış.
Ken.
Mesela. Süreli yapsak yetişmeyecek Rüya.
Arkadaşlar
Süreli yapsak şu anda yetişmeyecek.
vallahi.
Biraz hızlan o yüzden.
Yani süreli yapsak şu anda ben biter.
Bak burada mesela Barbie'nin kıyafetleri çıktı. Bu ne? Deniz kızı Barbie'nin kostümü.
Ya anne bana anneme söylesin deniz kızı yapsın bana.
Nasıl deniz kızı?
Deniz kızı kostümü yapsın bana.
Ha, olabilir, tamam.
Ama suda inşallah dikiş falan o.
Süre tutsak mı, ne yapsak? Biraz yavaş gidiyor gibi.
Süre tutma sakın bak.
Bak kuaför malzemelerin karışmış. Rüya, kuaför malzemen buraya karışmış.
Bak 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 bak.
Üzümün karışmış.
Aa, yüzük mü dedin sen bunu?
Üzüm üzüm. Dolaba girmesi gerekiyor ya onun.
Şöyle pişirelim. Arkadaşlar bakın.
Heh, onlar oraya arkadaşlar.
Vallahi burası vallahi bayağı karışmış bu şeylerin.
Çünkü bu Barbie'nin mi? Şu aşağıdaki Barbie'nin. O dursun, onunla bebeklerle bazen oynatıyorsun.
Bu bez mi? Arkadaşlar bebeklik bez. Ay kendi kokuyor. Bebeklik bezim.
Hadi koy bakalım.
Bunlar falan. Bu büyük bebeğim olduğu için bunu buraya.
Bu Barbie'nin arkadaşlar ama şu pantolon.
<laughs> Bu da var. Bu tepsiler mepsiler hep buraya giriyor.
Evet, koy bakalım. Onu da koy. Onu da koy.
Legoları hep buraya koyuyoruz arkadaşlar.
Onu da koy. Buradakilerin zaten artık birçoğunu bu sepetin içerisine koyabilirsin diye düşünüyorum.
Yani buradakilerin hepsini artık bu sepete koyuyoruz.
Koyabilirsin, evet.
Hepsine. Ama birkaç...
Şurada bir tane dürbün var mesela.
Onu versene ya. Arkadaşlar bu aslında anneanneme diyeceğim ki şurasına bir ip diksin de şöyle asıl boynuma geliyor.
Gezgin misin sen? Gezginler boynuna asarlar bir yere gittiğinde. Onu böyle izlerler uzakları görebilmek için.
Şu an korkuyorum takarken.
Neden?
Gözüme girer diye.
Bir şey olmaz anneciğim, gözüne ne olabilir onunla?
Arkadaşlar ya şu hatırlıyor musun?
Bilgisayarının mouse'u.
Bu bende mi?
Bilgisayar burada değil, anneannende galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Çekmeceli dolabım var ya, onun içinde.
Arkadaşlar burada bu bilgisayarı takacağım. Bunu.
Tamam, anneannenden gittiğinde alırız.
Aslında arkadaşlar hani ben böyle bir oyun kuruyorum ya. Doktorculukta bilgisayar oluyor ya doktorlarda.
Evet. O yüzden bilgisayarını alabilirsin işte, anneannende kaldı.
Bilgisayar yerine ne koyuyorum söyleyeyim mi?
Ne koyuyorsun?
Kitabı böyle açıyorum sonra dik tutuyorum. Yanına da bunu böyle.
Mouse'u koyuyorsun. Evet.
Ama aslında öyle bir şeyler helal edebilirsiniz.
Evet, aynen öyle.
Bak bir de diyorsun ki buradan her şey buraya gidiyor.
Kuaför malzemelerini oraya koyacaksın tabii ki. Ben mi söyleyeceğim onları da Rüya? Ne yapabilirim?
Frozen Elsa.
Elsa'nın parçası. İnanamıyorum.
Arkadaşlar bakın elimden şimdi atacağım bunu bak.
Hadi koy bakalım diğerlerini de.
Barbie'min eli kopmuş.
Koy bakalım onları da. Arka tarafında LOL var galiba.
Artık
LOL'ü şuraya koyuyoruz. Ver bakalım bana bir.
annem atmaya çalışmakla.
Arkadaşlar hatta bu LOL'ü şuraya bile bırakabilirim, ben size söyleyeyim bak. Şöyle şurada bile durabilir. Bitti gibi mi?
Bunu koyayım ben. Arkadaşlar bu
Limon burada değil ama biliyorsun ki. Limonun yerini biliyorsundur umarım.
ya öylesine koyayım.
O tarafa.
Arkadaşlar aklıma bunlar hep makyaj.
Koyabilirsin. Bunları buraya koyabilirsin bence. Kullanmıyorsun ki bunları.
Ama video bitince sakın bunları boşaltıp yeniden koyma.
Hayır hayır. Koy onları yerine anneciğim. Bak şeyi de al. Heh, o pompayı al.
Arkadaşlar buna ben arada sırada hava yapıyorum kendime.
Ya Rüya çok komik. <laughs> Onu ne yapacaksın? Şu köpek ve kedi var orada küçük. Onlar ne oluyor?
Bunları buraya.
Öyle mi bırakıyorsun?
Evet.
O zaman şimdi bunu yerine koyalım bir dakika. Arkadaşlar bunun yeri bizim.
Arkadaşlar sakın bu eve gelmeyiniz eğer beni tanıyorsanız.
Neden? O şu anda burası sıcak.
Yanmıyor evim.
Biz camı açmadık çünkü çok fena ses geliyor arkadaşlar.
Çünkü çalışma var evde.
Yavaş yavaş yavaş.
Sıcaktan ter bastırdı beni.
Heh, masayı koymadık ama onun üzerine.
Anne lütfen.
Anneciğim masayı koymadık.
Video bitince koy.
Sen koysana anneciğim, gösterelim ama tam olarak. Bu sepeti ayırdık arkadaşlar çünkü içine bilinmedik oyuncaklar karışmış. Neden? Rüya sepetin içine girdi ayağı masanın. Ne yaptın? Heh, bakayım. Tamam şimdi tam oldu evet. Dur bir dakika, ayak karıştı şuraya. Şimdi tam oldu ve Rüya da pişti.
Arkadaşlar bir dakika.
Ne oldu? Havalandırma mı yapıyorsun? Tamam o zaman hadi bay bay yapalım.
Bu havalandırmıyor ki.
Ben de piştim yalnız şu anda inanılmaz derecede. Hadi o zaman bay bay yapalım.
Şu ayıcığın üstüne atsam pişerim.
Ay, yok kızım bunlar çok sıcak ya. Burası aşırı sıcak. Bu peluşların üzerine yatarsan daha da pişersin.
Ay.
Hadi neyse bay bay yapalım o zaman. Hoşça kalın arkadaşlar.
Evde şapkayla geziyorum.
Görüşmek üzere.